Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu böbrek hastalarında sarı meyveleri yasak, kırmızı meyveler serbest mi? Meyve rengi efsanesinin çöküşü. Konumuz bu. Neden efsane diyorum? Çünkü böyle bir klişe bilgi var. İşte sarı renkli olan meyvelerde potasyum içeriği yüksek olduğundan dolayı bunları böbrek hastalarının tüketmemesi, kırmızı renkli meyvelerde ise potasyum miktarları düşük olması nedeniyle kırmızıların tercih edilmesi genelde önerilmektedir. Bu anlayış kısmen doğru olmakla birlikte eksiktir. Çünkü sarı renkli olduğu halde böbrek dostu olan birçok meyve bulunmaktadır. Yine kırmızı renkli olup potasyum içeriği çok yüksek olan meyveler de bulunmaktadır. Ayrıca ne sarı ne de kırmızı renkte mor olan, yeşil olan, diğer renklerde olan, siyah olan, beyaz olan bir takım meyveler de bulunmaktadır. Bunları da önerebiliyoruz. Böbrek hastalarına yirmi yedi tane sarı, kırmızı, yeşil, mavi, mor veya siyah renkli meyveyi öneriyoruz. Şimdi bir güncelleme yaptık. on sekiz tane de sarı, kırmızı, beyaz ve yeşil renkli meyveden uzak durulmasını öneriyoruz. Yani meyveleri renklerine göre değil, içeriklerine ve vücutta yapacağı etkilerine göre tavsiye ediyor veya uzak durulmasını öneriyoruz. En doğrusu bu. Şimdi meyvelerdeki sorun ne? Neden çekiniyor böbrek hastalığı olanlar, özellikle ileri dönem böbrek hastaları? En başta da söylediğimiz gibi potasyum. Potasyum içerikleri gerçekten çok yüksek. Potasyum yüksek olunca da ölüme kadar giden ritim bozukluklarına neden olabiliyor kalpte. Onun için çok tehlikeli. Peki başka? Sadece potasyum değil. İçeriklerindeki oksalat miktarı da önemli. Bu fazla olduğu zaman meyvelerde oksalatça çok zengin, böbrek taşı oluşumuna neden olabiliyor. Özellikle kalsiyum oksalat taşı oluşumuna neden olabiliyor. Başka yine C vitamini içerikleri de çok yüksek olduğu zaman, normalde C vitamini faydalı tabii ki, antioksidan, işte kanserle e, savaşıyor. Birçok e, faydası var C vitamini ama fazla alındığı zaman o da yine vücutta oksalata dönüşüp taş ve diğer e, rahatsızlıklara yol açabiliyor. Akut veya kronik böbrek hastalarını tetikleyebiliyor. Başka e, glisemik indeksleri çok yüksek birçok meyvenin. Ne demek bu? Şekeri aniden yükseltebiliyor. Zaten böbrek hastalarının büyük çoğunluğu diyabet hastası. Yani şeker hastalığı var. Özellikle tip iki diyabet. E, dolayısıyla meyveleri böbrek hastalığı olsun olmasın ölçülü tüketmesi lazım. Bir diğer özellik de bu meyvelerin e, bazıları İlaçlarla etkileşime giriyor. Ki böbrek hastalarının birçoğu tansiyon ilacı kullanıyor, karaciğerde metabolize olan ilaçlar alıyor. Özellikle bağışıklığı baskılayan ilaç kullanabiliyorlar. Özellikle böbrek nakilli olanlar veya vasküliti olanlar, kortizon gibi, takrolimus gibi bu ilaçların ilaç düzeylerini etkileyebiliyor. Hatta böbreğin reddine bile yol açabilir. İşte nar gibi, papaya gibi, hünnap gibi ilk bir yılda önermiyoruz bunları. Bakın potasyum sadece bu saydıklarımın bir tanesi. Başka faktörler de var. Ayrıca potasyum yükseldiği zaman tedavide kullanılan bazı ilaçlar var. Bu potasyum bağlayıcı, işte piyasa ismini de söyleyeyim. Çok antipotasyum, nopot, potout gibi. Yani bu ilaçların önemli bir yan etkisi var. Kabızlık yapabiliyor. E, kabızlık olduğu zaman da böbrek hastalığı daha da kötüleşebiliyordu. Yani potasyum yüksekliği de tedavisinde kullanılan ilaçlar da böbreğe zarar verebiliyor. Ayrıca bu meyvelerde bulunan oksalatın bilinenin aksine çok daha büyük yan etkilerin olabileceği yapılmış olan çalışmalarda yine gösterilmiş. E, tüm bu nedenlerden dolayı biz meyve tüketimini Toprak Böbrek Bakımı olarak önem veriyoruz. Günlük normalde oksalat ne kadar alınması lazım? iki yüz ile üç yüz miligram kadar oksalat günlük tüketilebilir. Ama evre beş böbrek hastalığı olanlar ve böbrek taşı riski olanlar, işte polikistik böbrek hastalığı gibi veya daha önce taş düşürmüş olanlar, ailesinde taşı olanlar gibi, bunlar da günde yüz miligram oksalat almaları lazım. Kalsiyum oksalat cinsi böbrek taşı olanlar ise elli miligramın üstüne çıkmaması gerekiyor. Onun için biz meyvelerdeki oksalat miktarına da dikkat ediyoruz. Tabii tek başına oksalat miktarı önemli değil arkadaşlar. Aynı zamanda hastanın su ve sıvı tüketimi, işte hayvansal etleri azaltması, egzersiz yapması, yeterli kalsiyum alması, tüm bunlar da yine oksalatın zararlı etkilerin ortaya çıkıp çıkmamasında rolü var. Ama e, miktar da tabii ki önemli. Şimdi potasyum ne kadar olması lazım? Normalde kan seviyesi üç buçuk ile beş arasında olması gerekiyordu. Hem potasyumun düşüklüğü hem de fazlalığı, ikisi de böbrek hastalarında sorun oluşturuyor. Ama meyve tüketiminde tabii ki fazlalığı bizim için tehlikeli. Günlük normalde iki bin ila üç bin miligram potasyum tüketilebilir. Ama potasyumu beş buçuğun üzerinde olanlar ve evre beş kronik böbrek hastalığı olanlar, yani diyalize veya nakle yakın olanlar günde iki bin miligramdan fazla potasyum tüketmemeleri lazım. Peki bu e, meyvelerdeki potasyumu düşürmek için ne yapılabilir? Şimdi normalde botanik sınıflamayla mutfak sınıflaması birbirinden farklı. Normalde meyveler haşlanır mı? Buhara konur mu? Veya közlenir mi? Ama e, bizim daha önceden sebze bildiğimiz bir takım gıdaların da meyve olduğu botanik sınıflamasında gösterilmiş. Mesela bunların içerisinde domates, patlıcan, biber, kabak ve mısır. Bunlar da meyve grubuna giriyor. Onun için burada meyve grubunda sizlere bahsedeceğim. Mesela mısır hem tahıl hem sebze hem de meyve.
Ya tahıl meyve gibi de algılanabiliyor ama domatesi, patlıcanı normalde halk arasında sorsak herkes şeydir. Salatalık da yine aynı şekilde. Ama tabii salatalığı közleyemeyiz. Ama domatesi, patlıcanı, biberi ben genelde hastalarıma nasıl öneriyordum toprak böbrek bakımında? Közledikten sonra tüketilmesini. Kabak ise sıcak suya koyup suyu atıldıktan sonra tüketilebilir. Mısır da yine haşlama yapıldığı zaman içeriğindeki hem oksalat hem de potasyum miktarının yüzde otuz ila yüzde altmış beş arasında azaltılabileceği çalışmalarda gösterilmiş. Bir de potasyum, tam hep potasyum yüksekliği zararlı zararlı diyoruz da yeterli potasyum da alınması lazım. Bu protein kaybına da sebep oluyor. Tansiyon dengesine de potasyumun ihtiyacı var. Yani potasyum düştüğü zaman arkadaşlar tansiyonu dengeleyemiyorsun. Tansiyonda yükselme oluyor. Çünkü potasyum damar genişlemesi yapabilme özelliği var. Yani tıp adıyla vazodilatasyon yapıyor. E, damar genişleyecek ki içindeki basınç azalsın. Bu etkili. Mesela potasyumu çok kısıtladığımız zaman üçlü, dörtlü tansiyon hapı alıyor. Tansiyon dengeye girmiyor. Ama fazla alındığı zaman da bu sefer de kalpte ritim bozukluğu yapıyor. Yani çok dikkat etmemiz lazım burada. İşte hastalara bir şey önerirken her hastaya kendi içinde değerlendirmemiz lazım. Ama genel öneriler bütün hastalarımız için geçerli. Başka bir de potasyum eğer düşük olursa idrarla protein kaybı da artabiliyor. Çünkü potasyum tubullerden proteinin geri emilimini, reabsorpsiyonunu sağlıyor. Onun için potasyumun çok düşük olmasını istemiyoruz. Bir diğer şey de C vitaminiydi. Yine C vitamininde ne demiştik? Fazla alındığı zaman oksalata dönüşebiliyor. Günlük seksen miligram yeterli oluyor. Eğer bin miligram yani bir gramın üzerinde alındığı zaman o zaman yine böbrek taşı oluşumuna sebep olabiliyor. Özellikle C vitamininden zengin bazı meyveler var. Mesela kuşburnu dört yüz yirmi altı miligram C vitamini var. Sarı biber yüz yetmiş miligram, kırmızı biber yüz elli miligram, kivi yüz kırk miligram. Bunlar yüz gram başına. Bakın arkadaşlar ilk dörtte şey yok. Portakal, mandalina yok. Genelde hep insanların aklında işte narenciye, greyfurt vesaire, işte portakal, mandalina bunlar geliyor. Ancak yeşil biberden sonra çilek, portakal geliyor. Yani turunçgiller, işte bu tropikal meyveler geliyor. İşte papaya, ananas, limon, kavun, mango, greyfurt, mandalina, böğürtlen böyle gidiyor. Şimdi böbrek hastalığı olanların tüketebileceği arkadaşlar yirmi yedi tane meyve bulunmaktadır. on sekizinden de uzak durulması lazım. Renklerine göre kategorize edecek olursak sarı renkli meyvelerden tüketebileceğiniz dokuz tane meyve var. Bunları sayacak olursak armut, sarı elma, limon, Ananas, ayva, yeni dünya, diğer ismiyle Malta eriği. Ayrıca e, meyve grubuna giden sebzelerden hangisiydi bunlar? Sarı dolmalık biber, mısır ve bal kabağı. Bunları belirtilen miktarlarda tüketebilirsiniz. Peki kırmızı renkli olup da önerdiklerimiz hangisi? Karpuz, kırmızı elma, hünnap, kiraz, vişne, kızılcık, domates, kırmızı dolmalık biber ve kırmızı sivri biber. Peki diğer renkte olup da önerdiklerimiz hangisi? Mesela yeşil, mavi, siyah, mor renkli de var. Yeşil elma, böbrek dostu olan en çok sevdiğimiz, önerdiğimiz ürün. Yaban mersini, mavi renkli ama böbrek dostu. Yine yeşil zeytin, siyah zeytin, bunlar da yine böbrek dostu. Tabii tuzsuz olmak şartıyla. Aronya, mor renkli, hatta siyah renkli. Bakın bunu da öneriyoruz. Yine yeşil sivri biber, yeşil dolmalık biber, salatalık yine yeşil renkli. Kabak yeşil renkli, patlıcan mor renkli. Bunları da yine önerilen miktar ve şekillerde tüketebilirsiniz. Peki özellikle uzak durulması gereken de on sekiz tane meyve var. Yani belki bunları hani G F R dediğimiz böbrek çalışma oranı altmışın üzerindeyse, eğer böbrek taşınız yoksa, potasyum dengeniz normalse o zaman bu yasaklı olan bütün meyvelerden e, belirli miktarlarda tüketebilirsiniz. Buna da dikkat edin. Yani hiç tüketilmez diye bir şey yok. Dikkatli olmanız lazım sadece. Nefroloğunuzla veya iç hastalıklar uzmanınızla veya diyetisyeninizle bağlantı olmanız lazım. Şimdi neden peki uzak durulmasını öneriyorum? Bir, oksalatça çok zengin olanları vardı. Neydi bunlar? Hurma, İncir, dut. Dutun kırmızısı, e, siyahı, beyazı fark etmiyor. Başka nar, ahududu, böğürtlen, kuşburnu, kivi ve portakal. Bunlar oksalat içeriği çok zengin. Bu amaçla önermiyoruz. Yine glisemik indeksi, şekeri yükseltme özellikleri çok yüksek olanlar. Bunlar içinde de yine hurma, incir, dut, üzüm, kayısı, muz, kavun, e, erik ve şeftali bulunmaktadır. E, potasyum içeriği yüksek olanlar yine çilek, avokado, kuşburnu, şeftali, o diğer yine hurma, incir, dut gibi diğer meyvelerde bulunuyor. İlaç etkileşimi olanlar hangisiydi? Hani özellikle bu böbrek nakilli hastalarda bağışıklığı baskılayan ilaçlarla etkileşime giren dut, özellikle beyaz dut, siklosporinle etkileşime giriyor. Yine greyfurt ve nar. Ayrıca papaya da yine bunların içinde bulunmaktadır. Bakın arkadaşlar ne kadar çok kategori var, ne kadar dikkat edilmesi gereken nokta var. Ben size eğer bir şeyi tüketebilirsiniz diyorsam onları tüketmeye çalışın doktorunuzla irtibata geçerek. Uzak durun diyorsam da bunlardan uzak durun. Çünkü altında bunun yüzlerce E, harcanmış mesai, emek var. Ya bunların sonucunda bunları size söylüyorum. Bir de özelliği olan e, birkaç tane meyve var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Mango ve papaya. Şimdi baktığımız zaman bu mango ve papayanın potasyumları düşük, oksalatları düşük. İkisinin de mesela mangonun potasyumu yüz gramında yüz altmış sekiz miligram potasyum var. Oldukça düşük. Genelde iki yüz ellinin altında oldu mu yüz gramında bunu öneriyoruz. Oksalatı da yine çok düşük. Bu da on iki. Genelde otuzun altında veyahut da yirmi beşin altında oldu mu bizim için sorun olmuyor. Peki neden önermiyorum mangoyu? Çünkü mangonun glisemik indeksi çok yüksek. Fazlası kan şekerini yükseltebiliyor. Aynı zamanda bağırsak hareketlerini çok artırabiliyor. İrritabl bağırsak sendromu olanlarda, ishali olanlarda uzak durulması lazım. Yine alerjen yapısı çok fazla. Karaciğerde metabolize olan birçok ilaçla yine etkileşime giriyor. Doz ayarı yapılması lazım. Mangoyu kesinlikle tüketmeyin demiyorum. Bakın biraz önce saydığım on sekiz meyvenin içine koymadık. Ama doktorunuzla daha yakın temaslı olarak bunları kullanabilirsiniz ama dikkatli olun. Papaya yine potasyum ve oksalatı düşük. yüz gramında yüz seksen dört miligram potasyum var. bir gram sadece oksalatı var. Ama papayada içerdiği C vitamini oranı çok yüksek. Oksalata yine vücuta dönüşebiliyor. Hamilelikte sorun oluşturabiliyor. Uterusta, rahimde kasılma yapıp erken doğumlara yol açabiliyor. Kalpte ritim bozukluklarına yol açabiliyor ve guatrojen yapısı var. Bu tiroidde az çalışma, yani hipotiroidisi olanların yine uzak durması lazım. Böbrek nakli sonrası ilk bir yıl tüketilmemesi lazım. E, bu kadar özellik olduğu için ben genelde papayayı da önermiyorum. Ancak dediğim gibi nefroloğunuza, doktorunuza irtibatlı olarak belki e, çok düşük miktarlarda tüketilebilir. Yine şeftali, üzüm, kavun, erik, cennet hurması ve mandalina her ne kadar oksalat içerikleri düşük olsa da bunların da glisemik indeksleri ve potasyum değerleri yüksek olduğundan dolayı bunların tüketimini de böbrek hastalarımıza önermiyorum. Şimdi gelelim meyvelerin içeriklerini tek tek anlatmaya. Şimdi sarı renkli meyvelere gelelim arkadaşlar. Normalde hani sarı renkliler işte e, böbrek e, dostu değil, bunlar tüketilmesin, potasyumu çok yüksek denen gruptan. Bu sarı renkli meyvelerin içerisinde benim mesela önerdiğim ne var? Sarı renkli elma. Potasyum miktarı yüz dokuz, çok düşük. Genelde iki yüz ellinin altında oldu mu bu yüz gram başına potasyum miktarı. Yalnız kurusundan uzak durun. Bütün meyvelerin kurusu potasyumca çok zengin. Oksalatları da zengin. Onun için kuru meyve asla önermiyorum böbrek hastalığı olanlara. Ve mesela yüz dokuz dedik ya e, potasyum miktarı sarı elmada. Kurutulduğu zaman ne kadar oluyor? yedi yüz elli bire çıkıyor. Bakın neredeyse yedi kat artıyor. Oksalat miktarı ise çok düşük. sıfır nokta yedi gibi sarı elma. Başka sarı olduğu halde önerdiğimiz ananas. Ananas da tropikal bir meyve ama potasyum içeriğine bakın. En düşük olanlardan biri, yüz gramında sadece yüz on iki miligram potasyum var. Oksalat içeriği de yüz gramında beş miligram. Yani oldukça düşük. Onun için ananas da böbrek dostu. Armut.
Armutta da yüz on altı miligram potasyum bulunuyor. Çok çok düşük. E, oksalat miktarı da yüz gramında dört miligram sadece. Bu da çok iyi. Limon yine böbrek dostu. Bütün böbrek hastalarımıza önerdiğimiz bir ürün. Potasyum değeri yine yüz otuz sekiz miligram. Oksalat miktarı da oldukça düşük. Yeni önerdiğim iki tane daha meyve var. Ayva. Ayvada da potasyum miktarı yüz seksen bir. Yalnız kuru ayvada yedi yüz otuza çıkıyor. Kuru ayva yasak burada da. Oksalatı da oldukça düşük. Yine sekiz. yüz miligramda sekiz. Yeni Dünya bir diğer ürün önerdiğim. Bunda da yine potasyum miktarı yüz doksan dört. yüz gramında da on dokuz miligram oksalat bulunmakta. Dolayısıyla altı tane sarı meyve olup da önerdiğim meyve bulunmakta bu listede. Ama uzak durulması gerekenler hangileri? Özellikle hurma. Bakın arkadaşlar, hurmada altı yüz kırk bir miligram potasyum var. Biraz önce ne dedim? iki yüz ellinin üstüne çıkmaması lazım. Oksalata gelelim. O da yirminin altında olursa en iyi, yirmi beşin üstüne çıkmaması lazım. Burada yüz gramında seksen miligram oksalat var. Normalde hurma çok iyi, besleyici ama böbrek hastası olmayanlar için besleyici. Özellikle ileri dönem böbrek hastalığı olanlara uygun değil. Yine kayısı dört yüz kırk iki miligram potasyumla ikinci sırada geliyor. Kurutulmuşu bin yüz altmış iki. Sakın ola ki kuru kayısı yapmayalım. Kuru kayısı hoşafı vesaire potasyum çok aşırı yükseltiyor. Oksalatı kötü değil. Muz yine üçüncü sırada, potasyum üç yüz elli yedi. Oksalatı fena değil. Kivi, sarı renkli kiviler de var. Bunların da yine üç yüz on altı miligram potasyumu var. Oksalatı da çok yüksek, otuz altı. Kavun her ne kadar diğerlerinin oranında daha düşük olsa da glisemik indeksi, şekeri çok yükseltebiliyor. Potasyum da yine yüksek, iki yüz seksen, oksalatı iyi. Portakal ise diğerlerine göre daha masum kalıyor. Potasyum iki yüz otuz sekiz ama oksalat miktarı fazla. İncir yine e, potasyum her ne kadar çok yüksek olmasa da iki yüz otuz iki, kurusunda sekiz yüz otuz ama şeyi fazla, oksalat miktarı fazla. Yine kurusundaki oksalat da fazla, otuza yetmiş altı. Şimdi sarı renkli meyvelerin e, ilk kısmını bitirdik. Şimdi gelelim kırmızı meyvelere. Kırmızılar normalde öneriliyordu. Ama kırmızı olup da bakın önermediğim meyveler var. Bunları söyleyeyim size. Kuşburnu. Potasyum miktarı çok yüksek, dört yüz yirmi dokuz. Oksalat da çok yüksek, elli. Her yüz gramın için söylüyorum. Nar yine potasyumu iki yüz altmış beş, oksalat aşırı yüksek yüz yirmi bir. Yani çok fazla. Yani böbrek taşını tetikler nar yediğiniz zaman. Yine ilaçlarda da etkileşime giriyor. Aynı zamanda böğürtlen, ahududu, çilek ve kırmızı erik. Bunlarda da her ne kadar potasyum çok yüksek olmasa da e, oksalat miktarları çok fazla. Böğürtlende yetmiş üç, ahudutta altmış, çilekte otuz bir, kırmızı erikte de yine yüksek. Kırmızı renkli olup da önerdiklerim var mı? Evet var. Hangileri bunlar? Kızılcık.
Potasyum iki yüz elli dokuz, güzel, oksalat da düşük. Hünnap bizim ta yıllardan beri önerdiğimiz, potasyumu biraz yüksek ama yine iki yüz elli tam sınırda. Yalnız oksalat miktarı normalden biraz fazla, altmış dört. Onun için özellikle böbrek taşı olanlarda kalsiyum oksalat cinsi artık hünnapta bir güncellemeye gideceğiz. Onu yakında paylaşacağım. Kiraz yine böbrek dostu. Hem oksalat hem potasyumu düşük. Vişne yine aynı şekilde böbrek dostu. Karpuz önerdiğimiz meyvelerden bir tanesi ama tabii miktarlarına dikkat edin. Hem potasyum hem oksalatı çok düşük. yüz on bire sıfır nokta altı. Kırmızı elma yine kırmızı renkli ama hem potasyumu hem de oksalatı düşük. Yani elmanın her cinsini biz böbrek hastalarına öneriyoruz. Sarısını, kırmızısını, işte yeşilini, hepsi böbrek dostu. Şimdi gelelim bu sebze grubunda değerlendirdiğimiz ama botanik olarak meyve olanlarda. Mesela sarı renkli e, neler var? Sarı dolmalık biber öneriyoruz. Mesela çiğinde iki yüz doksan altı potasyum var ama sıcak suya koyup suyunu attıktan sonra iki yüz doksan altı olan potasyum iki yüz altmış yediye düşüyor. Yine oksalat miktarı da sekiz, fena değil. Bal kabağı, bu da yine tüketilebilir. Çiğinde iki yüz doksan miligram varken potasyum haşlandı, suyuna atıldığı zaman iki yüz otuza düşüyor. Potasyum şey oksalatı da yine sekiz nokta sekiz, güzel. Mısır, mısırın da çiğ halinde iki yüz elli beş miligram potasyum varken haşlandığı zaman bu yüz altmış üçe düşüyor bakın. Oksalatı da düşük. Peki kırmızı olup da öner, e, önerdiğimiz meyveler var mı? Evet var. Yine bunlardan da kırmızı sivri biber. Yine çiğ halinde potasyum üç yüz iken közlendiği zaman iki yüz on bire düşüyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bunların kurularını önermiyorum. Kurutulduğu zaman potasyumları çok aşırı yükseliyor. Mesela kaç demiştim? Kırmızı sivri biberi iki yüz on bir miligram potasyum varken kurutulduğunda iki yüz on bir bin sekiz yüz yetmişe çıkıyor. Kaç katı? Neredeyse dokuz katına çıkmış oluyor. Yani çok riskli. Domates yine çiğinde iki yüz otuz altı miligram potasyum varken közlendiği zaman yüz altmış altıya düşüyor. Gayet güzel. Burada da ama domatesin kurusu, kurutulmuşu üç bin dört yüz yirmi yedi miligram potasyum. Yani düşünün kaç katı? on katından fazla. Kırmızı dolmalık biber yine uygun. Bu çiğinde iki yüz yirmi dört miligram varken haşlama olduğu zaman yüz yetmiş beşe düşüyor ama kurutulduğu zaman iki bin beş yüz kırk dokuza çıkıyor. Yani on katından fazla potasyum var. Bunu yediği zaman böbrek hastası olur, kalbi durur bir anda. Onun için dikkat etmemiz lazım. Yine mandalina ve cennet hurması da sarı meyve grubuna giriyor ama bunları ben neden önermiyordum? C vitamini içerikleri ve glisemik indekslerinden dolayı önermiyordum. Evet, peki diğer renkteki meyveler hangileri? Ne sarı ne de kırmızı. Peki bunlardan tüketilebilecek ve uzak durulacak var mı? Önce tüketilebilecekleri söyleyeyim. Aronya, bu yeni girdi bizim listemize. Aronya'nın potasyumu çok düşük, iki yüz on sekiz miligram. E, sadece yüz gramında üç miligram oksalat bulunmakta. Aronya'nın rengi mor siyah arası. Yeşil elma yine yeşil renkli, en sevdiğim ürünlerden bir tanesiydi. Potasyum oksalatı çok düşük, kullanılabilir. Yaban mersini mavi renkli ama potasyumu çok düşük arkadaşlar, doksan sekiz miligram. Oksalatı ise on, yani ılımlı yüksek. Yeşil zeytin ve siyah zeytin yine bunlar da meyve grubuna giriyordu. Yalnız burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Ben genelde zaten böbrek hastalarına hangi zeytini öneriyordum? Yeşil zeytin değil mi? Tuzsuz yeşil zeytin. Bunun bir sebebini de burada görmüş oldum. Potasyum içeriklerine bakıldığı zaman yeşil zeytinin her yüz gramında on sekiz miligram potasyum var. Siyah zeytinde yüz altmış üç miligram, yani neredeyse on katına yakın. Zaten siyah e, zeytinin de e, bu acılığı gitsin diye içine kostik denen bir madde konuyordu. Zaten bunu da istemiyordum ben. Dolayısıyla tamam, siyah zeytin de yine fena değil ama yüz altmış üç diğer meyvelere kıyasla, ama yeşil zeytini tercih etmenizde fayda var. Salatalık yine böbrek hastaları tarafından tüketilebilir ama onda miktarlar işte G F R on beşin altında olmayacak vesaire. Salatalığın da potasyum değeri yüz otuz altı, yine oksalat miktarı yok denecek gibi bir sadece. Bir tane adet, bir adet salatalıkta bir miligram oksalat var. Yeşil dolmalık biber, kabak, patlıcan ve yeşil sivri biber. Bunlar da yine hem potasyum açısından hem de oksalat açısından oldukça düşük. Sadece patlıcanda yüz gramında on sekiz miligram var. Yine çiğ hallerinin potasyumları çok düşük. Közlendiği zaman yarı yarıya neredeyse potasyum değerleri düşüyor. Örneğin patlıcanda çiğinde iki yüz yirmi dokuz miligram potasyum varken közleme ve haşlama yapıldığında iki yüz yirmi dokuz olan potasyum yüz yirmi üçe geriliyor arkadaşlar. Neredeyse yarı yarıya. Ama kurutulmuşu kaç? Patlıcanın üç bin yedi yüz seksen dört. Peki başka renklerde olup da önermediklerimiz hangisi? Bunların başında dut geliyor. Dut, beyaz dut, kırmızı dut veya kara dut. Dut normalde çok faydalı birçok şey ama potasyum içerikleri aşırı yüksek. Mesela yüz gram e, beyaz dutta bin altı yüz altmış sekiz miligram potasyum var. Ben ne demiştim biraz önce? Potasyum iki yüz ellinin üstüne asla çıkmaması lazım. Burada bin altı yüz altmış. Peki kırmızıda bin beş yüz yirmi altı. Siyahta dokuz yüz yirmi iki. Hele bir de bunların kurularına gelecek olursak kurutulmuşlarında da üç binlere kadar çıkıyor. E, pekmezlerde ise daha da yüksek. Onun için duttan uzak durun. Aynı zamanda dutta ne var? Yüksek miktarda oksalat var. yüz gram dutta dört yüz elli miligram. Özellikle kara dutta. Genelde hep halk arasında kara dut çok şifalı, işte kanseri önlüyor mesela. Tamam, şifalı güzel de böbrek hastaları aldığı zaman e, ölüm riskini tetikliyor. Onun için uzak durmanız lazım. Yine avokado. Bunda yine çok böyle öneriliyor birçok yerde. Yeşil renklisi, mor renklisi var. Bunda da potasyum yüksek. yüz gramında beş yüz yedi miligram potasyum bulunmakta. Oksalat yine sınırda on dokuz miligram.
Evet, bakın burada da gördüğünüz gibi şimdi özetleyecek olursak demek ki kırmızı renkli meyveler serbest veya sarı renkli meyveler yasak denilmesi eksik ve hatalıdır. Böbrek hastalığı olanların tüketebileceği sarı, kırmızı, yeşil, mor, mavi ve siyah renkli birçok meyve bulunmaktadır. Yeter ki hangi meyveyi ne kadar tüketmeniz gerektiğini bilin. Bir sonraki videoda böbrek hastalıklarına göre meyve tüketimi konusunun güncellenmiş halini sizlerle paylaşacağım. İnşallah diğer videolarımızda görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.